Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün çim üstü muhabbetlere devam ediyoruz. Bugün sizden gelen sorularla karşınızdayız. Bugün cevaplarını vereceğiz.
Instagram'dan dedik ki biz bir proje için ayrılıyoruz.
Ayrılmadan önce son sorularınızı gönderin. Biz de cevaplayalım dedik. Bu çünkü uzun bir süre, bayağı uzun bir süre hatta soru cevap videosu gelmeyecek.
Evet, böyle bir videolar gelmez.
Yani bu son soru cevaptı zaten.
Evet.
Yani ondan sonra artık ne zaman gelir emin değilim yani.
Ha, Instagram'dan sorurlarsa cevap veriyoruz.
Ha tabii canım.
Orası ayrı.
O DM'den cevap veriyoruz ama videosunu yapmayacağız. Onu demeye çalışıyoruz.
Evet.
O zaman hadi sorulara başlayalım. Ne tarz sorular varmış?
Hadi başlayalım bakalım.
Evet.
İlk sorumuz: Ukrayna'da sosyal hayat ne kadar pahalı?
Evet. Bayağı pahalı. Hele şu son dönemde inanılmaz pahalı. Şu an TL kuru 1 TL 3.63 grivna ile 3.69 grivna arasında oynuyor.
Ne diyorsun oğlum, şey mi bu?
Ne?
3.70'te geç ya.
Küsuratını veriyorum. Bölerken öyle bölün. O arada bir gidip geliyor. Ona dikkat edin. Korona döneminde gelmek zaten bence mantıklı değil. Uçağa binmektir, gitmektir falan mantıklı değil.
Niye gidiyorsun?
Biz mecburiyetten gidiyoruz. Kanala içerik, size içerik. Proje için ayrılacağız zaten. Bunun detayları bir sonraki videoda göreceksiniz. Evet, sosyal hayat pahalı mı? Çoğu yerde artık pahalı gelmeye başladı. İstanbul fiyatlarıyla neredeyse aynı diyebiliriz hani.
Evet. Aynı ya. Net net yani.
Çoğu restoran falan hani. Çünkü kur burada düşüyor gittikçe. TL değer kaybettiğinden dolayı ister istemez TL çok fazla değer kaybetti.
Ya bura pahalanmıyor aslında. TL kötüleşiyor.
Ondan dolayı da ister istemez pahalılaşmaya başladı. Restoranlar falan artık pahalı geliyor hani.
Cidden pahalı.
Çünkü biz daha öncesinde de hani neredeyse 13 aydır buradayız. Toplam 13 aydır buradayız. Ne zaman işte 5,5-6 civarıydı ilk geldiğimizde. O zamandan bu zamana inanılmaz pahalı. Dışarıda yemek yiyemiyorsun yani.
Dışarı pahalı ya.
Öğrenciysen imkanı yok zaten ya.
Ya bir salata olmuş 30 liradan başlıyor ya normal bir yerde.
En az. Salata da yemezsin zaten de.
Yani normal bir şey.
Hamburgerler falan artık bir Big Mac menü mesela burada 30 lira oldu.
Evet.
Hani daha kurdan dolayı daha önce daha azdı, böyle 20 lira civarındaydı.
Kurdan dolayı evet.
İster istemez fark ediyor. Restoranları siz düşünün zaten. Hani
Ya iyi bir restorana gideyim yemek yiyeyim dersen çıkamazsın.
ya kurdan dolayı tamamen. Buradaki fiyatlar sabit.
Ya burayla ilgisi yok aslında.
Hiçbir zam yapılmıyor zaten burada.
Bazı şeyler ucuz mu ucuz.
Sosyal hayat mesela gece hayatı, alkol hala ucuz.
Evet.
Ne kadar kur düşse de, kur bire bire gelse de yine de ucuz yani hani.
Ya şeyi ucuz. Alkol açısından ucuz. Sigara da aynı fiyata gelmiş.
Sigara ben bilmiyorum, kullanmadım hiç.
Geçen şeyini gördüm. 45-50'nin altına sigara kalmamış diyorlardı. 50 grivnanın altına. E varmış da kötüler var işte yani. Kötü sarma anlamında.
Ya içene bağlı.
50 grivna falanmış işte yani. O da oradan bölerek hesaplayın.
15 TL falan gelmiş yani bir sigarada. Türkiye ile kısmen aynı.
İşte sosyal hayat dediğiniz bir kafeye gitseniz, bir otursanız çay kahve, bir kızla gitseniz ya da bir erkekle gitseniz, bir nereden baksan bir yani 250-300 grivna ödemeden çıkamazsınız.
300.
Onu diyebilirim yani.
Kahve içsen işte 50-60, 50-60.
En kötü o da.
Tatlılar 70-80, 100 arası.
Evet.
En az 300 çıkar yani cebinizden, 100 lira. 90-100 lira.
Yani bir kafeye gitsen yapacak bir şey yok.
Evet.
Cebinden çıkıyor.
Ya bu paraya Türkiye'de
Hani sosyal hayat gündüz için falan diyorsanız öyle. Gece hayatı zaten. Girişler 300 grivna en düşük. Ondan sonra içeride içersin, içmezsen orası ayrı konu. Orada ekstraya giriyor zaten. Yani bir şişe açtırdın 2500, 1000, 1500 değişiyor böyle yani.
aynen. Ya parasız da yapılacak şeyler çok Ukrayna'da. Mesela geldiğimiz park gibi.
Ha mesela gelin parka. Burada kahveciler falan da var yani. Böyle al git, self servis.
20-30 hryvnaya da var yani. Aynen.
Yani alıyorsun. Burada parkta oturuyorsun mis gibi tertemiz hava.
Ha, sosyal hayat giriyorsa var.
Sincaplarla arkadaşlarınla burada buluş mesela.
Aynen.
Ya ucuza da mal edebilirsiniz ama kafeye falan giderseniz pahalıya denk geliyor arkadaşlar.
Böyle. Ya sordunuz diye söyledik işte biz de yani.
Devam.
İnsanlarıyla anlaşmak nasıl? Çok soğuk, mesafeli insanlar diye duydum.
Ya bu havayla şeyi olabilir. Bağlantısı olabilir biraz.
Ya şeye falan da öyle diyorlar ya işte Norveç civarlarında ya da İngiltere.
Ne? Evet. Ama hani ilk başta bir ister istemez soğuk gelir ama tanıştıktan sonra gayet de sıcakkanlılar yani.
Yo, dıştan direkt sertler yani, o yalan değil.
Aa, tabii canım, bir de dilin verdiği bir etki de var.
Sert.
Hani biraz sert bir dil sonuçta Rusça. Yani burada genelde Rusça konuşuyorlar zaten. Rusça biraz sert dil olduğu için ister istemez bir sert geliyor zaten başta ama tanıştıktan sonra gayet de sıcakkanlılar yani.
Evet, sıcakkanlılar.
Hiçbir şeyi yok.
Ukrayna'ya okumak için geldiğimizde çalışabilir miyiz? Harçlık çıkartmak için.
Arkadaşlar bu da büyük ihtimal tam yine net bilgim yok ama hazırlık da yok. Çalışma izniniz. Ama şeye geçtiğinizde, bölüme geçtiğinizde 20 saat herhalde veriyorlarmış haftalık.
Haftalık.
Part time için o da. Çalışabiliyor musunuz?
Kesin değil. Bizim bilgimiz o yönde.
Evet. Kesin bir bilgim yok. Çalışabiliyor musunuz? Ama ne kadar mantıklı burada hangi işte çalışacaksınız da size iyi para verecekler.
Ya
Çünkü asgari ücrette falan çalıştığınızı düşünürsek imkanı yok zaten yani.
bir de senin burada çalışman için hani mesela garson olmak istiyorsundur. Dil lazım.
Bir de dil, direkt dil ya. Ya net İngilizcen olması lazım ya da net Rusçan.
İngilizce kurtarmaz.
Hani turistik bir yerde çalışsan bir ihtimal yani.
Turistik yerde turist adamı almaz zaten işe. Ha, Türk restoranında çalışıyorsan Türkçe de yeter.
Ya Türkçe yetmez ki yine.
Her türlü Rusça lazım yani senin.
Her türlü bir Rusçanızın olması lazım. Hani o yüzden de biraz zor. Ha derseniz ben araba alacağım, Uber yapacağım. Orası size kalmış zaten. Uber yapan burada çok fazla. Uber, Bolt falan yapan çok fazla. Ha o işe girmek isterseniz orası ayrı konu. Orada sınır yok galiba yani.
Evet.
Bir sonraki soruya geçiyorum.
Devam.
Tekrar olsa yine Ukrayna'ya mı gelirdiniz? Ukrayna olmasa hangi ülkeye giderdiniz?
Tekrar olsa ben yine tekrar Ukrayna'ya gelirim. Neden gelmeyeyim?
Yani ben de gelirim. Ama hani biraz da ekonomik o yüzden.
Yani. Ama şey zaman şu an gelir misin desem biraz sıkıntılı. Neden? Çünkü kur inanılmaz.
Kur çok kötü.
Ya TL kazanıp da burada imkanı yok ya. Çok zor.
Hani illa TL kazanacaksam burada zor. Ukrayna bile zor hale geldi yani.
Evet.
Ha ben şey diye düşündüm, hangi ülkeye gidersin falan.
Çünkü ev kiraları falan 1700, 1800 en düşük yani.
2000-3000 lira ya.
O da en düşük hani bir oda ev o kadar. Yani yemek desen sebze meyve zaten pahalı ister istemez.
Oo, onun oralara hiç girme. Orada
Market videosu zaten var. Onu da kanaldan bulabilirsiniz.
hemen şuralardan.
Dediğimiz gibi burada geçinmesi biraz zor. Ha bu bura olmasaydı buraya benzer nere olabilir böyle? Polonya olabilirdi ama oranı da avro kullanıyorlar.
Polonya euro lan.
Oradan <laughs> dolayı yine ekonomik.
Ya şey yoksa böyle seçme derdi yoksa mesela paraya bakmıyorsak ben giderim Amerika taraflarına.
Ne? Ya ben herhalde şey yine yakın Avrupa falan olurdu benim için. Daha mantıklı gelirdi.
Ama ekonomik olduğu için burayı seçtik. Burada ekonomikten çıktı yani.
Evet.
O kadar da ekonomi kalmadı.
Evet.
Bir sonraki soruya geçiyorum.
Devam.
Ukrayna'da sosyal hayatta Türkiye'ye nazaran ne daha pahalı? En çok farkı olan 3 ürünü söyle bana.
Sebze meyve derim.
Giyim.
İlk. Giyim. Evet.
Bir de kira.
Çoğu markada direkt giyim yani. Yani çoğu bilindik markada zaten inanılmaz fark var Türkiye ile.
Kesin.
Sebze meyve deseniz burada hani ister istemez çok soğuk mevsimler geçiyor.
Türkiye'den gelen ürün bile kaç para ya?
Yani çoğu zaten sebze meyve neredeyse Türkiye'den geliyor. O yüzden de ister istemez pahalı oluyor buraya.
Evet.
Yani gümrüğüdür şeydir falan. Daha sonra diğeri de kira. Net.
Ben ilk sıraya kirayı koyarım. Normal fark yok ya.
Kira inanılmaz. Yani bu İstanbul'da böyle deniz gören bir yerle <laughs> eşdeğer yani 1+1 buradaki fiyatları. Neredeyse İstanbul kiralarını da aşağıda bekliyoruz bakalım doğru mu tahmin etmişiz.
Uçuşlar başladı mı Türkiye-Ukrayna arası demiş birisi de.
Ukrayna'dan Türkiye'ye gidiliyor ama Türkiye'den Ukrayna'ya gelinmiyor. Eğer oturma izniniz yoksa.
Evet.
Oturma izniniz varsa gelebiliyorsunuz buraya. Oturma izniniz yoksa henüz açılmadı ve açılacak gibi de durmuyor. Çünkü çok fazla vaka çıkıyor. Yani pek açacağını düşünmüyorum ben.
Günlük 3500 falan vaka çıkıyor.
Evet.
Yani zor.
Hatta gidişleri bile kapatabilirler yani.
Üniversiteye geleceğim Ukrayna'ya ama İngilizce bilmiyorum.
Evet. Evet.
Hazırlık İngilizce okuyacağım.
Evet.
Zorlanır mıyım?
Zorlanır mısın? İster istemez zorlanırsın çünkü hani burada İngilizce eğitim almak biraz ne diyeyim yani biraz zor olabilir. Çünkü ana dil İngilizce değil, geliştirmen biraz da zor olacak. Çünkü direkt insanlar fazla İngilizce bilmiyor hani burada. İster istemez hani gençler biliyor ama çok fazla değil.
Ama o da harika değil yani, evet.
O yüzden ne kadar geliştirirsin, ne kadar hani pratik yapabilirsin, orası sana kalmış.
Pratik yapabilirsin.
Hani bulursan arkadaş yaparsın yine yani. En kötü zaten bu hazırlık sınıfındaki arkadaşlarınla yaparsın pratiğini. Gel, zorlanır mısın? Zorlanırsın ama çalışırsan yapılmayacak şey değil sonuçta hani yani.
Zorlanırsın.
İstersen yaparsın bunu.
Evet, tabii ki de. Zor olur. Uğraştırır seni biraz ama değer mi sana kalmış.
Evet. Orası senin bileceğin iş.
Bir şey diyemeyiz yani.
Evet.
İngilizce okumak senin tercihinse bunu geliştirmek de senin tercihin olmalı. Bunun için zorlanmayı göze almalısın yani.
Evet. Devam.
Abi kızlarla video çekin beraber. Soru değil bu.
Kızlarla video döndüğümüzde inşallah devam edecek zaten. Projeden sonra.
Okul bitti mi? Neden geri dönüyorsunuz? Orayı çok ararsınız.
Okul henüz daha bitmedi zaten. Orayı arar mıyız?
Öyle bir sürü soru var. Neden ayrılıyorsunuz? Ukrayna'dan temelli mi ayrılıyorsunuz? Neden gidiyorsunuz?
Temelli gitmiyoruz arkadaşlar. Bir proje var. Önümüze bir proje sundular. Biz de bu proje için farklı bir ülkeye gitme kararı alıyoruz. Bu proje bittikten sonra zaten geri döneceğiz. Okula devam edeceğiz. Okula devam etmemiz lazım ve ayrıca zaten burada yaşamaya devam ediyoruz. Yani burayı seviyoruz zaten yaşamayı. Burada devam edeceğiz. Çevremiz zaten burada genel yani.
Evet. Sadece proje için gidiyoruz yani.
Evet.
Temelli değil.
Proje bittikten sonra geri döneceğiz zaten.
Temporary. Yani temporary residence permit. Yani geçici.
Ya insan Rusça öğrenir ya. Gitmiş İngilizce öğrenmiş, bana İngilizce hava atıyor ya. Devam. O zaman arkadaşlar sorular bu kadarmış. Hani umarız hani cevaplamışızdır her şeyi.
Sorular bu kadarmış.
Gözden kaçan varsa da şimdiden özür diliyoruz. DM'den yazarsanız yine cevap veririz ona da hani görmediğiniz varsa.
Her türlü cevap veririz yani.
O zaman arkadaşlar artık
Bak bu emek. Bak. Görüyor musun?
evet arkadaşlar o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ozan mı?
O zaman dedim.
Ya o zaman dedim. Uğur diyecektim çünkü şuraya arkasına.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kapanıyor mu kendi kendine?
Kapat.
Kapanıyor mu kendi kendine? <laughs>
Kapan.